Oo, ikinci sezon geldi. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sezon iki R P'leri geldi arkadaşlar. Onları açacağız. Şöyle bir göstersin. Bir görelim bakalım onları. Oo, Deniz Korsanı yirmi dört. Bu falan gelmiş. Bugün fullemeye çalışacağız arkadaşlar seti. Şöyle. dört bin U C'miz var arkadaşlar. dört bin U C'lerle kıyafetini yükseltiyoruz. Bu iki geldi. Güzel. Aç diyelim. Pas yüksel. dokuz yüz altmış U C. altmış U C'de o verdi. Aç. dokuz yüz U C'yi açtık. Elite Royal Pass'ımız açıldı. on üç level. Kapatalım. Şöyle ilk önce bir bakalım neler varmış, neler yokmuş. Şöyle bir hepsini al deyip U C'yi seçelim. Hepsini de aynısını alsın. on üç seviye olduk. Okyanus deniz korsanı müziği, okyanus yırtıcı kaskı ve kademe korumaları falan. Ee, şöyle bakalım bir emojilere. İyi emojiler var. Buradan başka ne var? Deniz korsanı kıyafetleri falan var. O Q B S de iyi. Başka ne var bakalım. Oo, set güzel. Şuradan ticket'lardan hemen şunları açalım. Seyirler bunlar açılmıyor. Şunları alalım hemen. Bu arada Nimo T V'de yakında yayınlarımız başlayacak arkadaşlar. Şöyle bakalım neler varmış bir. Ya, eski sezon Royal Pass kıyafetleri. Bunları almam büyük ihtimalle. yüzde doksan almam. Yani öyle gözüküyor. Şimdi üç bin yüz U C'miz var arkadaşlar. Şöyle bir bakalım setlere. Ticket'lar, şuradan free, gelişmiş ayarlardan şuradan özel R P'lerden birini seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, ne var mesela? Ee, hepsi var bende ama bunların. Hepsi var. Şuradan birinci şeyler sana gözüküyor. Buradan büyük ihtimalle on on altı arkadaşlar. Bu arada şuradan hem de kutu açalım. Kutudan da Royal Pass'larımız yükselsin.
Şöyle gelelim Royal Pass'ımıza. Git diyelim. Aynen şuradan iki tane alalım. iki bin U C'ye. Şuradan hemen aynen öyle. otuz üç seviye olduk yani şimdiden. Şöyle alalım. Hepsini okyanus yırtıcısı el pompası. Burayı fulleyeceğiz gibi geliyor arkadaşlar. Biraz kutu açalım. Bakalım neler çıkacak kutulardan. Kutularda biriktirmiştim zaten. Şuradan bir onlumuz, bir onlu yapıştıralım. Ne çıkacak? Aa, olmadı ama. Şimdi şuradan açalım bakalım ne çıkıyor. Hiçbir şey çıkmıyor tabii ki. Hiçbir şey vermedi. Şuradan bin U C'yi bir daha alsan. Şuradan bin U C'yi bir daha alacağız arkadaşlar. Şuradan paketini bir daha alacağız mecburen. Şöyle kırk beş seviye olduk. Tamam deyip bunu da almış olduk. Şuradan U C deniz korsanı en azından falan filan şöyle bakalım. Başka var mı? Yok. Buralardan free seçiliyor zaten. Bol miktarda kazanç alanları falan, ödül seçimi, bunlar falan filan. Burada başka bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Gözükmüyor. Buradan bir şey alabilir miyiz? Alamayız herhalde diye düşünüyorum. Bu ticketlar gelmiş falan. elli seviye olduk. Arkadaşlar bu arada sıralamadayız. Avrupa'da kırk dörtteyiz. Ee, NimoTV'den To-, NimoTV'den TolgaYT alıp bize gelip destekleyebilirsiniz. Sizler için rank kasıyoruz yani sonuçta. Bir otuza kadar inerim bir haftaya kadar, bakalım hayırlısı. Buradan da böyleydi. Bu kıyafeti de alamadık arkadaşlar. Yani U C'miz bu kadar yetti, bu kadar aldık. Bu da seviye kırk beş oldu. Şimdi şey mi yapsam acaba? Şuradan ha, bunları almıştık zaten de. kırk beş seviye olduk. kırk altı, kırk yedi, kırk sekize kadar gelebiliriz. kırk sekize gelip elli yapmamız yok mu peki? R P'den. Burada benim biriktirdiğim sandıklar vardı arkadaşlar. Şöyle askeri sandıktan biraz açalım. He, ama bu geçi kapatalım. İşte bir taktik varmış. Şunları ilk önce bir beleşleri harcayalım. He. Süreli tava verdi. Yok mu buradaki destansı ya?
Yani destansı da iki kaldı arkadaşlar bu arada. Yani bilginiz olsun. Destansı olmamıza da iki kaldı. Şöyle göstereyim. Neredeydi o? Heh, şurada. Destansı gösteriş. kırk sekiz tane var. iki tane kaldı. Ve altı bin dokuz yüz beş başarım var. Yani bayağı emek verdik arkadaşlar bu işe. Gerçekten yorucuydu yani. Neyse şuradan şey yapsak nasıl olur şimdi? Şundan he, dokuz tane tekli açalım. Bir geçli açalım. Bir geçli açalım. Ne verdi? Tropik gömlek varmış bende. Bir geçli daha açalım. Bombacı şapkası. Bir geçli daha açalım. kırk altı olduk. Şimdi bir geçli daha açalım. Yere düşerken basayım, belki verir bakalım. Hop. Yine vermedi. Bir geçli daha açalım. Oo, kızıl tilki seti. Sen de aramıza hoş geldin. Bir geçli daha açalım. Bunu bir klana gönderelim. Hemen şöyle klandan alalım. Bu arada diğer sezonda, e, arkadaşlar rank kasmaya devam edeceğim. Bilginiz olsun. İstek atın. üç K D üzeri arkadaşlar istek atarsa oynarız. Bir şeyler yaparız. Neyse şuradan premium sandıktan tekrar devam edelim. Şimdi buradan askeri sandığa basıyoruz. Buradan geçi kapatıyoruz. Buraya geliyoruz. Let's go. Bakalım ne verecek. Geç yapmayacağım. Bekleyeceğim. Bakalım neler verecek. Ee, Mebula patlaması, el bombası iyi. Hop. Paraşüt de bizde. Ver lan. Saçma şeyler verip durma kardeşim ya. Bir daha basalım bakalım ne verecek. Bu sefer tam indiğinde basacağım. Geçe bastım bakalım ne verecek. Döndü. Garanti. Eflatun Göksu. Bir daha döndü. Sağlıkçı giysisi varmış. Ver lan. Oo, kızıl tilki tacı. İyi iyi güzel ya. Bunları da gönderelim. Kapat diyelim. Buradan kırk sekiz mi olduk? Hepsini al diyelim. O zaman gelsin. Destansı da gelsin. Rütbe iki rütbeyi de alıp destansımızı da alalım.
Bence destansı alalım yüz U C'ye ya. Setimizi de Deniz Korsan setiyle Deniz Korsan kaskını da aldık. Tamam deyip ve destansı gösteriş olduk arkadaşlar. Destansı gösteriş olduk. Hayırlı uğurlu olsun ailemize. Hoş geldin. Destansı gösterişli olduk yani. İyi, seksen beş leveliz. Hemen şuradan bir rütbeden başarım sıralamasında kaçtayız bakalım. iki yüz elli yediye düşmüşüz. Buradan da ilk yüze girerim arkadaşlar büyük ihtimalle başarım sıralamasından diye düşünüyorum. altı bin dokuz yüz altmış beş aramızda yüz puan falan var ya. Girerim herhalde diye düşünüyorum. Burada da olmalıyım. Neyse, onları yaptık. Bunlar da tamam. elli seviyede oldu. Destansıyı da aldık. Okey. Videoyu beğendiyseniz yorum atıp like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz canlarım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.